Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettik. Kaç sıra örmüşüz sayalım. Şu üçgeni saymayalım isterseniz, ortayı saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra bu şekilde ördük. En son düz beyaz ile böyle son sıramızı yaptık. E, yıldız e, üçgeni de sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra toplamda. Şöyle de göstereyim. Ve yatay fıstık sayısını da sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve on dokuz tane. on dokuz tane. Şimdi bu parçadan iki tane olsun. Bir tane daha yapalım bundan. Şöyle iki tane olsun ve birleştirelim. Şimdi burada ipimi koparmadım ben. dört tane zincir yapalım. Fıstık uzunluğunda zincir yapalım ve bir ileri ilmek kaydıralım. dört zincir, ilmek kaydıralım. Yine dört zincir, ilmek kaydıralım. üç oldu. dört zincir, ilmek kaydıralım ve bir zincir yapalım. Evet, dört, bir, iki, üç ve dört. dört de burada bırakacağım. Şimdi diğer parçamızı getirelim. Şöyle hangi tarafı yapmak istiyorsak dışa baksın. Bence her ikisi de güzel. Her iki tarafı da güzel oldu. Evet, şöyle birleştireyim hemen. Buradan şöyle batalım. bir, iki, üç, dördüncüye şöyle yakından göstereyim. Dördüncüye, bu noktaya sıkı bir şekilde sabitleyelim. Ardından bir zincir yapıp şöyle göstereyim. Bu ikisini bir alarak fıstık yapıp kapatalım. Ağız kısmını kutu teknik öreceğiz. Böyle. Şimdi ikisini bir birleştirdik ve tek parçasını yapacağız şimdi. Buraya bir tane ve şimdi bir parçasını aldım. Yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane, Yan tarafa böyle ikisini kapatıyorum. Devam edelim. Buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum, bir zincir. Evet, tek parçasını örmeye devam edelim. İkili kapatmaya devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam ettim. Sadece burayı birleştirdik. Ağız kısmı olduğu için tek parçasını ördük. Ve yatay fıstık sayısı iki, dört, altı, sekiz, on tane. Şimdi ise birleştireceğiz on birinciyi. Buraya bir tane ve hemen dört buraya. Diğer parçayı da getiriyorum. Dördüncüye birleştiriyorum şöyle. Bu küçük ipler birleştirme yaparken zaten kaybolacak, endişe etmeyin. İkili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Gördüğünüz gibi burası birleşti. Şimdi buraya bir tane çevirelim arkasını, hemen buraya yapmıştık. Yan tarafına yapalım. İkili kapatalım ve devam edelim. İkili kapatmaya sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, bu şekilde burayı da birleştirdikten sonra devam ediyoruz. Yine tek parçasını buraya, ağız kısmını ikili kapatarak devam edelim. Evet, bu şekilde devam ettim. Şöyle göstereyim. Şurada batılacak son yerimiz kaldı. Şurası da başlangıç fıstığı. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, hemen son nokta buraya yapıyorum ikinciyi ve ilmek aldım. Başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum bu noktaya. Bu şekilde tığımda üç tane var. Üçünü de kapatıyorum ve bir zincir yapıyorum. Evet, kurulumunu yaptık. Şimdi daha kolay olacak. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Bu şekilde ikili kapatalım. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa İkili kapatalım. Bir zincir yaptım. Evet, her noktaya batarak ikili kapatalım. Tamamen etrafını tam tur dolanıp sıra sonunu birlikte örelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Aynı gösterdiğim gibi tam tur etrafını dolandım ve sıra sonunda birlikte örelim. Sıra sonu bu şekilde olacak, unutmayalım. Buraya bir tane, hemen son nokta buraya yapıyorum ikinci yere. Son noktaya ikinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Sıra sonları bu şekilde olacak, hep unutmayalım. Üçünü kapatıyorum ve bir zincir. Evet, ikinci sıramız da bitti. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Aynı şekilde ilerleyecek, istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar bu şekilde ağız kısmını örmeye devam edelim. Başlangıcını hemen göstereyim. Evet, başlangıcı böyle. Her noktaya ikili batıyoruz. Her noktaya ikili kapatıyoruz ve sıranın sonuna gelince burayla ve burayla birlikte üçlü kapatıyoruz. Ağız kısmını istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar örelim. Şimdi üçüncü sıra dört ve beş yapacağım ben. E, kenar oyasını da e, bu ağız kısmı bittikten sonra kenar oyasını da aynı buradaki gibi yapacağım. Hemen göstermek istiyorum ben. Şu noktaya nereye düzgün duruyorsa o taraftan yapın kenar oyasını. Fark etmiyor. Şuradan yapayım en iyisi. Yine morla başlayalım. Hep morla başladık. Ağız kısmında aynı bu şekilde kenar oyası yapacağım. Siz de yapabilirsiniz. üç zincir yaptım. Şuradaki küçük ipi de aradan yedirerek kaybedelim. Buraya birleştiriyoruz artık. Dikkatli bir şekilde fıstık yapalım. Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıp hemen bir ileriye şu küçük parça ipleri de alarak içine koyarak şöyle ikisini bir alarak sabitleyelim. Böyle bir zincir yapıp şimdi renkli ipimi, diğer renk ipimi alıyorum. beş yapacağım. Siz sade renkte yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. üç zincir yapıyorum. Zincirle birlikte daha güzel oluyor böyle kenar oyası ve fıstık yapıyorum buraya.
Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıp ipi aradan yürütüyorum bu arada. Hemen bir ileriye ikisini bir alarak sabitliyorum. Sıkı bir şekilde sabitleyelim. Ve ipimi hafif asılıyorum. Diğer rengimi alıyorum. üç zincir yapıp buraya fıstık yapıyorum. Birleştiriyorum artık. Şöyle bir göstereyim. Böyle. Ve bej rengimi alıyorum. üç zincir. Buraya fıstık yapalım. Fıstığı kapatalım. Bir zincir yapıp hemen köşeye sabitleyelim. Bir zincirle tekrar mor ipimizi hafif asılıp alalım. üç zincirle buraya fıstığımızı yapalım. Evet, kenar arasında bu şekilde yaparak tamamlayacağım. Böyle birleştirerek devam edeceğim. Ta ki buraya kadar sabitleyesiye kadar aynı işlemi yapacağım. Buraya kadar gelince de bir zincirle ipimizi keselim. Ağız kısmında yine aynı şekilde bu kenar oyasının aynısından yapacağım kenarına ve buraya bir bağcık kısmı yapalım birlikte.